Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ülkeleri tanıyalım serimizin bu videosunda Katar hakkında bilgiler vereceğim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Katar, Arap Yarımadası'nın doğusunda bulunan bir Basra Körfezi ülkesi. Tek kara sınır komşusu Suudi Arabistan olup diğer tarafları Basra Körfezi ile çevrilidir. Kuzeybatısında Bahreyn, batı ve güneyinde Suudi Arabistan, doğusunda Birleşik Arap Emirlikleri ve kuzeyinde İran bulunur. Ülkede fiili Türk egemenliği ilk olarak bin sekiz yüz elli ikide, daha sonra ve kesin olarak bin sekiz yüz yetmiş birde Muhammed el-Sani'nin daveti üzerine başlamıştır. Katar'ın bugünkü başkenti Doha ve yine bugün A B D üssünün bulunduğu El Obey'de yerleşen Türk birlikleri bin dokuz yüz on üçe kadar kaldılar. Katar da Basra vilayetinin Lahsa sancağına bağlı bir kaza oldu. Al-Sani ailesi de Osmanlı kaymakamları olarak görev yapmaya başlamışlardır. Osmanlı Devleti Katar üzerindeki haklarından yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz on üçte vazgeçti. Son Türk askeri Katar'dan Ağustos bin dokuz yüz on beşte çekildi. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının akabinde üç Kasım bin dokuz yüz on altıda Katar Britanyalı işgaline girdi. Katar, üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş birde Britanyalı hakimiyetinden ayrılarak resmen bağımsız bir devlet olmuştur. Katar Yarımadası Basra Körfezi'ne doğru Suudi Arabistan'dan çıkmış yüz altmış kilometrelik bir uzantıya benzer. Genellikle alçak düzlüklerden oluşan ülke kumla örtülüdür. Ülkenin güneyi ise çöllerle kaplıdır. Petrol rezervlerinin keşfedilmesinden önce Katar ekonomisi balıkçılık ve inci avcılığına bağlıydı. Ama bin dokuz yüz kırklarda petrol rezervlerinin keşfiyle ülkenin tüm ekonomisi değişime uğradı. Bu değişim yüksek yaşam standartları ve büyük ülkelerin vatandaşlarına sunduğu sosyal hizmetleri de beraberinde getirdi. Ülke, dünyadaki en çok gaz rezervlerine sahip ülkeler arasındadır. Bu büyük etken ülke vatandaşlarının refah seviyesini en üst basamaklara taşımıştır. Ülkede hemen hemen hiçbir tüketim maddesi üretilmemekte, dışarıdan ithal edilmektedir. Fakat ülkedeki oldukça az olan vergi oranları ve enerjinin çok ucuz olması bu mallardaki fiyatı oldukça düşük tutması beklentisi doğursa da gıda benzeri tüketim malzemeleri ucuz değildir, ama elektrik ve elektronikte ucuzluk kendisini hissettirmektedir. Bir tanesi karada altısı açık denizde olmak üzere toplam yedi adet doğal gaz üretim noktası vardır. Ülkenin körfeze bakan kısmında Ras Laffan isimli bir endüstri şehri kurulmuştur. Petrolün varlığı ülkede gübre ve çimento sanayisinin gelişmesine de katkıda bulunmuştur. Yakın tarihte Katar'da eğitime büyük önem verilmeye başlandı. Öğrenci sayısı az olduğundan daha iyi eğitim olanakları sağlanmaya başladı. Herkese bedava olarak verilen sağlık hizmetlerinin yanında anaokulundan üniversiteye kadar eğitim tüm Katar vatandaşları için ücretsiz hale getirildi. Ülkenin Katar Üniversitesi adında bir üniversitesi ve birçok yüksek eğitim kurumu vardır.
Başkent Doha'da yapımı devam eden eğitim kasabası ülkenin tüm Orta Doğu'nun en büyük eğitim yeri olmasını sağlamakta ve tüm bölgeden öğrencilerin burada toplanmasını hedeflemektedir. Katar sosyal hayat olarak da birçok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır. Hareketli gece hayatı ve birçok dünya starının uğrak yeridir. Uçsuz bucaksız çöllerinde kamp yapabilir, Şubat ayında bile denize girilebilmektedir. Birçok alışveriş merkezleri bulunmaktadır. Ülkede en çok sevilen spor futboldur. Bu nedenle birçok ünlü futbol yıldızı ve dünya takımlarının katıldığı özel maç organizasyonları sık düzenlenmektedir. Tenis de Katar'da sevilen sporlar arasındadır. Her yıl uluslararası düzeyde beş ayrı turnuva düzenlenmektedir. Katar, iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmaya hak kazanmıştır. Körfez ülkelerinin bir anda tüm ilişkilerini kestikleri Katar, bölgesinde yalnızlaştırılıyor. Bunun yanında bir süredir ekonomik ilişkiler ile Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ile yakınlaşan Katar, son günlerinde hükümetten destek görüyor. Modern Katar çok yeni bir devlet. Modern Katar bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde bağımsızlığını ilan etti. Öncesinde ise ülke İngilizlerin hakimiyetindeydi. Ülkenin yönetim şekli üniter anayasal monarşi. Ülkenin devlet başkanı emir sıfatıyla anılan Tamim bin Hamad Al Thani. Yüzölçümü açısından Katar çok küçük bir devlet. Karşılaştırmak gerekirse Katar, Bursa kadar bir yüzölçümüne sahip. Ülke Basra Körfezi'nde bir yarımada ve tek sınırı Suudi Arabistan'la. Katar nüfusu iki virgül üç milyon civarında. Nüfusun bir kısmını oluşturan göçmenlerin çoğu ekonomik sebeplerle Katar'a gelip ülke vatandaşlığını kazanmışlar. Ülkede yedi bin civarında Türk vatandaşı iş sebebiyle yaşıyor. Ülkede bulunan yabancı çalışanların büyük kısmını Katar'ın kalkınması için yapılan binalarda çalışan inşaat işçileri oluşturuyor. İşçiler modern köleler gibi çalışıyor. İşçiler çalışmak için Katar'a geldiklerinde aracı acenteler işçilerin pasaportlarını alıkoyuyor ve bu insanlar hareket edemez duruma getiriliyor. Ücretleri inşaat tamamlanmadan ödenmeyen işçiler uzun süre sadece yemek, barınma ihtiyaçları karşılanarak adeta birer köle gibi çalıştırılıyorlar. Bu işçiler, genelde Hindistan, Bangladeş ve Pakistan gibi ülkelerden gelen dönemlik işçilerden oluşuyor. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Katar'da yapılacak. Katar spor konusunda çok önemli tesis yatırımları yapıyor. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak ülkede çok lüks stadyumlar inşa ediliyor. Bu stadyumlarda sporcuların kolayca oynayabilmesi için özel havalandırma ekipmanları yapılacak. Böylece oyuncular sıcaktan etkilenmeden kupada oynayabilecekler. Bilinenin aksine ülkenin zenginlik kaynağı petrol değil, doğalgaz. Katar, dünyanın petrol rezervleri en büyük on dördüncü ülkesi ve üretimde de on birinci olarak gözüküyor. Diğer taraftan doğalgaz konusuna baktığımızda, dünyanın en fazla doğalgaz üreten üçüncü ülkesi olarak listeleniyor. Aynı zamanda rezervleri de aynı şekilde. Böylesine küçük bir ülkenin bu kadar büyük bir üretici olması inanılmaz bir zenginliği de beraberinde getiriyor. Diğer Körfez ülkelerinde olduğu gibi Katar'ın da yapay ada projesi var. The Pearl Katar tam anlamıyla ultra lüks bir proje. Katar Yarımadası açıklarında yapılan yapay ada üzerine inşa edilen bu projede konutlar, oteller, alışveriş merkezleri yer alıyor. Ada adından anlaşılacağı gibi inci şeklinde. Katar'da kadın nüfusu çok düşük. Ülkede yaklaşık yedi yüz bin kadın var. Bu eşitsizliğin sebebi de ülkenin sürekli işçi göçmenler alması ve bu göçmenlerin neredeyse tamamının erkek olması. Kişi başına düşen milli gelirde Katar dünyada bir numara. Kişi başına yıllık yüz yirmi yedi bin dolar ile Katar, ikinci sırada bulunan Lüksemburg'a yirmi beş bin dolar civarında fark atıyor. Katar yurt içinde harcayamadığı paralarını tüm dünyada yaptığı yatırımlarla değerlendiriyor. Ülkenin doğal kaynaklardan ve finansal faaliyetlerden elde ettiği gelirler, sürekli gördüğümüz altyapı yatırımları ve devasa projelerde harcanıyor. Geri kalanlar ise dünyanın dört bir yanında Katar Yatırım Kurumu, Q I A, tarafından değerlendiriliyor. Katar sermayesi ülkemizde de çok aktif. Dijitürk, Finansbank ve Abank gibi şirketler Katar kaynaklı sermayeler tarafından satın alınmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki en büyük askeri üssü Katar'da. L U D E I D hava üssünde on bin Amerikan askeri bulunuyor. Bunun yanı sıra İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait unsurlar da bu üste görev yapıyor. Türkiye-Katar ilişkileri de yükselişte. Doğrudan yabancı sermaye yatırımı verilerine göre, Türkiye'ye en çok yatırım yapan yedinci ülke Katar. Bunun yanında Türk müteahhitleri Katar'da ciddi projelerde rol alıyor. Bu ekonomik ilişkiler, politik ve askeri boyutta da kendini hissettiriyor. Türkiye Orta Doğu'daki ilk askeri üssünü Katar'da açacak. Geçtiğimiz gün kabul edilen tezkereye göre beş bin Türk askeri Katar'a gönderilecek. Anlatacaklarım buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.